Merhaba kızlar. Bugün sizlere bir tane video çekiyorum. Ee, birazdan arkadaşıma gideceğim. Bir günlük arkadaşımla kalacağım. Onun için arkadaşımın arkadaşımla kalırken çantamın içinde neler var videosu çekeceğim. Ee, normal çantamın içinde neler var videosu, çek, videosu da çekeceğim ama bugün değil. İsterseniz öncelikle başlayalım. Öncelikle şöyle bir çantam var. One Direction'lı. Bu arada Direction'larım. Şöyle. Bir tane şurada göz var, bir tane de şurada göz var. Öncelikle küçük gözümden başlamak istiyorum. Küçük gözümde öncelikle şöyle bedavalarım var arkadaşlar. Şu dondurma bedavası. Şu Rocco. Şunlar da Pepsi. Sonra şöyle iki tane tokalarım var. Birisi yeşil üzerine e, turuncu, birisi siyah üzerine pembe boncukları var. Sonra bir tane Ruiti Bob'lu cüzdanım var. Sonra bir tane lip balm var. Strawberry'si, çileklisi. Ee, sonra ne, ne olur ne olmaz diye şöyle bir tane simli kalem getirdi, götürüyorum. Sonra gene Pretty Bob'lu, çok hayranım galiba. Ee, gözükmüyor. Pretty Bob'lu volüm maskara. Sonra şöyle bir tane de el kremi ne aldım? Bu Hindistan cevizi olanı. Sonra diğer göze geçiyorum. Öncelikle şöyle kıyafetlerim var. Bir tane üst, bir tane daha üst ve bir tane altım var. Zaten bir gün kalıyorum. Sonra şöyle ıslak mendil aldım bir tane. Bunu neden aldım bilmiyorum ama ben başkasının evinde ıslak mendil kullanmaya e, nasıl diyeyim, utanıyorum veya bir şey istemeye, öyle diyebilirim. Yani kendi şeyinizi kullanmak daha şey geliyor. Sonra şöyle Benji'nin makyaj temizleyici skin götürüyorum.
Sonra şöyle bir tane Glaze'in saç spreyi. Şimdi bunun kapağını kaybettim. Bir günde arkadaşlar, dün vardı. Sonra e, nerede? Heh, buldum. Heh. Şöyle diş macunu ve diş fırçasını götürüyorum. Aslında diş macunu dediğim gibi oradan kullanabilirim ama diş fırçasını kesinlikle kullanamam. Ama genel utandığım için kendi diş macunumu götürüyorum. Yani kendi eşyanız size göre daha iyi gelir. Veya geldiği için. Bunu ben koymadım arkadaşlar. Çantamda vardı galiba. Hiç görmedim. Ama olsun. Böyle bir tane su. Sonra bir tane parfüm aldım. Shein'in parfümü. Um, sonra Vaseline'nin Cocoa Radiant e, vücut losyonu, vücut kremi, yüz kremi. Bu her yer için kullanıyor galiba. Neyse, bunu aldım. Um, sonra da bir tane daha lip balm, Chlormine Lip Care'ini aldım. Şöyle göstereyim. Çok açık duruyor ama o kadar açık değil. Ee, arkadaşlar bu kadar. Bitti benim götürdüğüm şeyler. Zaten bir gün kalıyorum. Fazla şey götürmeme gerek yok. Ee, bir dahaki videoda çantamda neler var videosu çekebilirim ya da çekemeyebilirim. Bilmiyorum. Bu arada internetimiz yok. Bu videomu koyduğum zaman internet olacak anlamına geliyor. Ee, neyse hepinizi çok öpüyorum. Görüşürüz. Ee, umarım abone olmayı unutmazsınız. Bu arada biraz e, mutsuzum. Ee, bir şeyle alakası yok ama neyse, içimden öyle geliyor. Galiba internet olmadığı için bilmiyorum. Ama kendimi yeterince mutlu etmeye çalışıyorum. Neyse, lütfen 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 abone olun arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz. Bay bay.